Selamlar değerli dostlar. Ben İdris Doğan. Yeni açtığımız YouTube kanalımıza abone olmanız için bu videoyu yapıyorum. İnşallah izleyecek olan arkadaşlar abone butonuna basarak abone olacaklardır. Bizim amacımız bütün Türkiye'deki derneklerin bir farkındalık yaratmak. Yani gerçekten dernekçilik bence siyasetten daha öte, halka daha yakın olduğunu düşündüğüm için böyle bir kanal kurdum. Bu kanal üzerinden bütün dernek başkanlarımızı, hatta bütün dernek yöneticilerimizi ve dernek üyelerimizi de bütün Türkiye'deki derneklerin sorunlarını dile getirmeyi planlıyoruz, düşünüyoruz. Bunun için de Başkan İdris Doğan YouTube kanalına destek olmanızı tavsiye ediyoruz, davet ediyoruz. Çünkü Facebook gibi sosyal medya aygıtlarında 5000'i aştığımız zaman maalesef daha fazla arkadaş kabul edemiyoruz veya da biz onlara istek atsak da olmuyor. Bunun için de YouTube kanalımıza herkesin abone olmasını istiyoruz. Çünkü YouTube'da böyle bir sınır yok. Ülkemizdeki bulunan bütün derneklerin, bütün dernek başkanlarının, bütün dernek üyelerinin, bütün dernek yöneticilerinin bu kanala abone olmalarını istiyoruz. Herkesle bu konuda birbirimizle istişare edip birbirimizle sorunları paylaşacağız. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz, daha ileri nasıl gidebiliriz? Bunun için böyle bir program yapmayı düşünüyoruz inşallah ilerleyen zamanlarda. Tabii ki dediğim gibi YouTube kanalımızda 1000 abone olmayana kadar biz canlı yayın yapamayacağız. O yüzden size böyle sadece kayıt yaparak mesaj gönderebilirim. YouTube kanalımızı yine buradan izleyebilirsiniz. Başkan İdris Doğan diye. Herkese saygılar, selamlar. Herkes selametle kalsın inşallah. Kimse kulak arkası yapmasın arkadaşlar. Bu halkımız için, sosyal yardımlaşma dernekleri için yapabileceğimiz gerçekten en önemli şeylerden biri. Çünkü Bütün dünya sosyal medyaya artık yöneldi. Bu konuda dijital bir ortamda halkımızın sorunlarını ve dernek anlayışını da bir yandan sosyal medyaya taşımanın gerek olduğunu düşünmeye başladık artık. Ben böyle düşünüyorum daha doğrusu. O yüzden de bütün dostlarımızı, bütün arkadaşlarımızı, bütün hatta Türkiye'deki bütün dernek ve dernek federasyonları ve dernek başkanları, dernek üyeleri, dernek yöneticilerini de abone olmalarını istiyoruz. Saygılar, sevgiler. Sağlıcakla kalın.